Bilinçaltınız ayrıntılı planınızı kabul eder. Kendiniz ve aileniz için yeni bir ev inşa ediyor olsaydınız, evinizin planıyla yoğun bir şekilde ilgilenirdiniz. Ustaların en ince ayrıntısına kadar planınızı takip ettiğinden emin olmak isterdiniz. Kullandıkları malzemeleri kontrol etmek isterdiniz. Evinizin geleceğinin bunu inşa etmek için kullanılan malzemelerin kalitesine bağlı olduğunu bilerek sadece en iyi çimentoyu, yalıtımı, elektrik kablolarını, çatı malzemelerini seçerdiniz. Bu durumda aynı özeni zihinsel evinize, mutluluğunuz ve refahınız için zihinsel planınıza göstermeniz mantıklı değil mi? Tüm deneyimleriniz ve hayatınıza giren her şey, zihinsel evinizin inşasında kullandığınız zihinsel yapı taşlarının doğasına bağlıdır. Planınız korku, endişe, kaygı ya da yoksunlukla ilgili zihinsel kalıplarla doluysa ve kendinizi çaresiz, şüphe içinde ve tereddütlü hissediyorsanız, zihninizi inşa etmek için kullandığınız zihinsel malzemeler de daha fazla zorluk, bakım, gerilim, kaygı ve her türlü kısıtlama şeklinde ortaya çıkacaktır. Hayattaki en temel ve en kapsamlı faaliyet, günün uyanık olduğunuz her saatinde zihninizde bir şeyler yapılandırmanızdır. Oradaki sözcükleriniz sessiz ve görünmezdir ama yine de gerçektir. Sürekli olarak zihinsel evinizi inşa edersiniz ve düşünceleriniz ve zihinsel imgelemeniz sizin planınızı temsil eder. Her saat başı, her an düşündüğünüz şeylerle, aklınızdaki fikirlerle, kabul ettiğiniz inançlarla ve zihninizin gizli stüdyosunda prova ettiğiniz sahnelerle iyi bir sağlık, başarı ve mutluluk inşa edebilirsiniz. İnşasına her daim devam ettiğiniz bu gösterişli malikane, bu düzlemdeki kişiliğiniz, kimliğiniz ve bu dünyadaki tüm yaşam öykünüzdür. Yeni bir plan oluşturun. Evinizi huzur, uyum, neşe ve iyi niyetle, sessiz ve sakin bir şekilde şimdi inşa etmeye başlayın. Siz bunları düşündükçe ve sahiplendikçe bilinçaltınız planınızı kabul eder ve tüm bunları gerçekleştirir.